Merhaba, bu videoda 1'den 100'e kadar olan sayıların 2'ye ve 3'e bölünenlerini alt alta yazdıracağız. Kütüphanelerimizi yazalım. Stdio.h void main diyelim ki printf 2'ye ve 3'e bölünenler slash n'le aşağı insin. Bunun öncesinde i değişkeni tanımlıyoruz. Printf'in altında ise for 1'den 100'e kadar yazdıracağız. İ eşittir 1, i küçüktür 101, i artı artı diyoruz. Bunun altında if ile koşulumuzu belirtiyoruz. I mod 2 eşit eşit 0 ise, eğer sayının 2'ye bölümünden kalan 0 ise ve diyoruz. I mod 3 eşit eşit 0 ise, eğer sayının 3'e bölümden kalan 0 ise, yani 3'e bölünüyorsa ve 2'ye bölünüyorsa, süslü parantez printf %d alt alt dediği için slash n virgül i yazdır. Sayıları yazdır diyoruz. Programımızı çalıştırıyoruz. 2'ye ve 3'e bölünenler 6, 12, 18, 24, 30 görüyorsunuz. 2'ye ve 3'e bölünenler sıralandı. Programımız bu kadar.